Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu videomuzda sizlerle beraber prenses bebeğin aynı bedeninden bir tane daha ördüm. Yani şu bebeğimiz ee, daha önce örmüştük. Videolarımızda tarifi var. Şöyle prenses bebeğimiz. Ben buna sentetik saç takmıştım. Bu şekilde. Bu tüm malzemeleri Sifaligurumiler sayfamdan, Instagram üzerinden temin edebilirsiniz. Aynı bedenden arkadaşlar ben bir tane daha ördüm. Şöyle bir elbise yaptım. Bunun tarifini de vereceğim. Şöyle e, ayakkabılarımız var. Şimdi e, şu şekilde bu defa Alize Diva kullandım tüm kıyafetlerde, çünkü daha parlak, daha güzel düşsün diye. E, saç içinse şöyle şu renk üç yüz altmış dokuz numara Diva kullandım. Saç yapımıyla başlıyoruz. Saç yapımından sonra elbise yapımının tarifini de vereceğim. Bir de şöyle bir tane tacımız var. Bu tacımızın tarifini de ekleyeceğim. Şöyle silikonlarla ben yapıştırdım. Bunu da Diva ile ördüm. Siz de elinizdeki renklerle uyarlayabilirsiniz. Şöyle saç yapımıyla başlayalım. Diva için bir seksen ya da bir altmış tığ kullanabilirsiniz. Ya da bir on beş. Şöyle sihirli halka yapıyoruz ilk sıramızda. Sihirli halkamızın içerisine iki, dört, beş, altı. İlk sıramda altı tane sık iğne doldurdum. Buraya işaretleyici takacağım. Sıradaki ilk ilmeğimizde işaretleyicimiz var. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğimizin içerisine ikişer tane sık iğne yapıyorum. Yani toplamda altı defa arttırma yapmış olacağız. İkinci sıramızın sonunda toplamda on iki tane ilmeğimiz olmuş olacak.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Evet, ikinci sıramızı bu şekilde tamamladık. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. İşaretleyicimi sıra başındaki ilk ilmeğimi aldım. Bir tek örüp bir arttırma yapıyorum üçüncü sıramda. Bir tek ör, bir arttır. Bu işlemi altı defa tekrarlayacağız üçüncü sıramızda. Üçüncü sıramızın sonunda toplamda on sekiz tane ilmeğimiz olmuş olacak. Üçüncü sıramızı tamamladık. Dördüncü sıramıza geçiyoruz. İşaretleyicimi dördüncü sırama alıyorum. Dördüncü sıramızda bir, iki. iki tek örüp bir arttırma yapıyoruz. bir, iki. iki tek örüp bir arttırma işlemini sıra sonuna kadar yine altı defa tekrarlayacağız. Dördüncü sıramızın sonunda toplamda yirmi dört tane ilmeğimiz olmuş olacak. Beşinci sıramıza geçiyoruz. Beşinci sıramızda bir, iki, üç. üç tek örüp bir arttırma. bir, iki, üç. Sıra sonuna kadar üç tek örüp bir arttırma işlemini altı defa tekrarlıyoruz. Beşinci sıramızın sonunda otuz adet ilmeğimiz olmuş olacak. Beşinci sıramızı tamamladık. Altıncı sıramıza geçiyoruz. Altıncı sıramızda bir, iki, üç, dört. dört tek örüp bir arttırma. Altıncı sıramızı da dört tek örüp bir arttırma yaparak altı defa tekrarlıyoruz. Sıra sonunda toplamda otuz altı tane ilmeğimiz olacak. Altıncı sıramızın sonunda. Yedinci sıramıza geçiyoruz. Yedinci sıramızda bir, iki, üç, dört, beş. beş tek ördüm, bir arttırma yaptım. Sıra sonuna kadar beş tek örüp bir arttırma yapacağız yedinci sıramızda. yedinci sıramızın sonunda toplamda kırk iki tane ilmeğimiz olmuş olacak. beş tek bir arttır, beş tek bir arttır.
sekizinci sıramıza geçiyoruz. sekizinci sıramızda bir, iki, üç, dört sırayla batıyorum. beş, altı. altı tane tek ördüm. Bir sonraki ilmeğimin içerisine bir tane arttırma yapıyorum. üç, dört, beş, altı. sekizinci sıramızda da altı tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Daha sonra bir diğer ilmeğimizin içerisine bir tane arttırma, yani iki tane sık iğne batıyoruz. sekizinci sıramızı bu şekilde tamamlayacağız. Bu işlemi altı defa tekrarlayacağız sekizinci sıramızda. sekizinci sıramızın sonunda kırk sekiz tane ilmeğimiz olmuş olacak. sekizinci sıramızı tamamladık. İşaretleyicimi dokuzuncu sırama alıyorum. Tek tek örerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane ilmeğimi tek tek ördüm. Bir diğer ilmeğimin içerisine bir tane arttırma yaptım. dokuzuncu sıramızı da yedi tane ilmeğimizi tek tek örüp bir arttırma yaparak bu işlemi altı defa tekrarlayacağız. dokuzuncu sıramızın sonunda elli dört tane ilmeğe ulaşmış olacağız. dokuzuncu sıramızı tamamladık. onuncu sıramıza geçiyoruz. onuncu sıramızı tek tek örerek bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tek örüp iki, dört, altı, bir saniye, iki, dört, altı, yedi, sekiz. Evet. onuncu sıramızı da sekiz tek örüp bir arttırma yapıyoruz. onuncu sıramızda da sekiz tane ilmeğimizi tek tek örüp bir diğer ilmeğimizin içerisine bir arttırma. Bu işlemi altı defa tekrarlayacağız. onuncu sıramızın sonunda altmış tane ilmeğimiz olacak. onuncu sıramızı tamamladık. on birinci sıramıza geçiyoruz. on birinci sıramızı dokuz tane ilmeğimizi tek tek örüyoruz. Bir diğer ilmeğimizin içerisine, yani sıradaki ilmeğime bir tane arttırma yapıyorum. dokuz taneyi tek tek ördüm. Sıradaki ilmeğime bir tane arttırma, yani iki tane sık iğne batıyorum. dokuz tane ilmeğimizi tek tek örüp bir arttırma işlemini on birinci sıramızda yine altı defa tekrarlayacağız.
on birinci sıramızın sonunda toplamda altmış altı tane ilmeğimiz olmuş olacak. Evet, bu şekilde on birinci sıramızı tamamladık. altmış altı tane ilmeğe ulaştık. Eğer eliniz çok sıkıysa arkadaşlar bir sıra daha arttırma, yani, yani en son dokuz tek bir arttırma yapmıştık ya, on tek bir arttırma daha yapın. Eğer eliniz çok sıkıysa. Benim elim çok sıkı olmadığı için hani dokuz tek bir arttırma benim bebeğim için şöyle kafasının üst kısmına yeterli oluyor. on birinci sıramızdan sonra on iki, on üç ve on dördüncü sıralarımızı üç sıra düz bir şekilde örüyoruz. Hiç arttırma ya da azaltma yapmayacağız. Evet, şöyle tamamladık. üç sıramızı şurada bir tane ilmek kaydırma yapacağım. Kahkül yapacağım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şöyle kafanın ön kısmına doğru, evet, on iki tane. Şöyle başını alıyorum. Geriye doğru dönüp üçüncü ilmeğime batıyorum. İkili trabzan olarak ya da şey yapalım arkadaşlar, tekli trabzan. Şöyle başını alalım. Üçünü birlikte çıkartalım. Başını alıyoruz. Üçünü birlikte çıkartıyorum. Şöyle. Şimdi normalde şu tarafa doğru ilerlememiz lazım ama geri çeviriyoruz. Ters yüzü bize bakarken bir taneye atlayıp bir diğer ilmeğime batıyorum. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane ilmeğimi ördüm. Başını alıyorum. Üçüncü ilmeğime batıyorum. Tekli trabzan olarak tekrar dolduracağım.
Evet. Burada şöyle arkadaşlar, başını almıyoruz. Şöyle dipteki ilmeğimizden, yani şuradan bir tane ilmeğimi şöyle içerisinden alıyorum. Hemen sıradaki ilk ilmeğimden batıyorum. Şöyle üç tane ilmek, üçünü birlikte çıkartıp sıradaki ilmeğimize batıyoruz. Her seferinde bu işlemi yapacağız. iki, tekrar iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Diğer uzun e, saçları örmeye geçtiğimizde de aynı işlemi yapıyoruz. Bu şekilde birleştirdiğinizde dip kısmında hiçbir açıklık kalmıyor. Şöyle dip kısmına kadar doldurdum. Burada tekrar şu dipteki sık iğnem var ya, ona batıyorum. Bir tane ilmek alıyorum. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Buradan da bir tane ilmek, üçünü birlikte çıkartıyorum. Sıradaki ilmeğime batıyorum. Tekrar. Evet, bu şekilde kahkül kısmını tamamladık. üç, altı, dokuz, on tane yaptım. Şu kenar kısımlarındakiler birazcık daha uzun olmuş. Siz de isterseniz hani şu kısmı ördüyseniz şurada biraz bir, bir, bir iki tane uzun yapın. Bir de şuradan dönüp geldiğinizde burada bir tane uzun yapın. Aynı olacaktır. Ee, bu şekilde tamamladıktan sonra şöyle uzun saçlarımızı yapacağız arka kısmına. Bu uzunluğunu aslında siz kendiniz dilediğiniz gibi de ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben e, altmış tane zincir çektim. Şu şekilde uzunluğu. altmış ya da yetmiş. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, yetmiş tane zincir çekiyoruz. Tekrar aynı şekilde üzerine tekli trabzan olarak doldurup doldurup tekrar aynı şekilde kahküldeki gibi aynı aralıklarla batacağım. Saçımızı bu şekilde tamamlamış olacağız. Ben de sizinle birlikte ördükten sonra dikişini de göstereceğim.